Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf matematik çarpanlar ve katlar kazanım testi birin çözümleriyle başlıyoruz. Birinci sorudan başlayalım. otuz iki sayısının doğal sayı çarpanlarının tamamı aşağıdakilerden hangisidir? Burada hemen otuz ikinin çarpanlarını yazalım. Bir sayının çarpanları ile bölenleri aynı şeydir. Bunu tekrar hatırlatalım. bir, iki, üçe bölünmez. dört, sekiz, beşe, altıya bölünmez. sekizden sonra on altı ve otuz iki. otuz ikinin çarpanları bir, iki, dört, sekiz, on altı ve otuz ikidir. Doğru cevabımız Denizli olacak. Burada e, çarp, çarpanlar ve katlar konusunda e, altıncı sınıfta öğrendiğimiz bölünebilme kurallarını tekrar etmekte fayda var. Yani bir sayının ikiye, üçe, beşe e, veya dokuza nasıl bölündüğünü tekrar etmekte fayda var. İkinci soru, yedi yüz on beş sayısının asal çarpanları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Asal çarpanlarını ayıralım yedi yüz on beşi. Burada yedi yüz on beş ikiye bölünmez. Hemen üçe bakıyorum. üçe bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamı üçün katı olacak. yedi bir daha sekiz, beş daha on üç bölünmez. O zaman nereye geçiyorum? beşe geçiyorum. beşe böldüğümde yedide beş bir defa, yirmi birde beş dört defa, yüz kırk üç. Devam ediyorum. Daha sonra yediye bölünüyor mu? Bakıyorum, bölünmüyor. Daha sonraki asal sayım on bire geçiyorum. on bir, on dörtte on bir bir defa, otuz üçte on bir on üç. on üçe de böldüm. bir kaldı. Nedir? on üçü kullandık. on biri kullandık. beşi kullandık. Doğru cevabımız Balıkesir yedi olacak. Devam ediyoruz üçüncü soruyla. altı yüzün eşitliğinde diyor. X artı Y artı Z kaçtır? Burada altı yüzü öncelikli olarak asal çarpanlarına ayıralım. altı yüzü ikiye böldüm. üç yüz ikiye bölüyorum. yüz elli. ikiye bölüyorum. yetmiş beş. ikiye bölünmez artık. Nereye geçiyorum? Bir sonraki asal sayıya üçe geçiyorum. üçe böldüm. yirmi beş. beşe bölüyorum. beş. beşe bölüyorum. bir. Yani bir kalasıya kadar biz bunları çarpanlarını, asal çarpanlarını ayırmaya devam ediyoruz. Bir kaldığında bıraktık. Burada e, üst ifade olarak yazalım. Kaç tane ikimiz var? üç tane. Bir tane üç var. beş, iki tane de beşimiz var. O zaman iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki diye yazıyorum. X artı Y artı Z ne olur? Buradan üç artı bir artı iki altı olur. Doğru cevabımız Balıkesir altı.
Evet, devam ediyoruz dördüncü sorumuzla. iki yüz on sayısının asal çarpanlarının üslü biçimde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada iki yüz onu hemen biz e, asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm. Buradan e, yüz beş devam ediyorum. E, ikiye bölüyor, bölünmez artık. Nereye geçiyorum? üçe geçiyorum. otuz beş. üçe bölünmez. beşe böldüm. yedi. yediye böldüm. bir. Hepsinden birer tane. O zaman ben bunu iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi yazabilirim. Burada kuvvetine bir yazmamız e, önemli değil. bir yazsak da olur, yazmasak da olur burada. iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi yazabiliriz. Cevabımız Balıkesir olacak. Devam ediyoruz beşinci sorumuzla. Beşinci sorumuz aşağıdaki sayılardan hangisinin e, birden fazla asal çarpanı vardır diyor. Şimdi burada on altı gördüğünüz gibi ikinin kuvveti nedir? ikinin dördüncü kuvvetidir. Yani dört tane ikiyi ayırmıyorum artık bunu. iki üzeri dörttür. Çünkü e, dört tane ikinin çarpımıdır. seksen bir üçün kuvvetidir. Ayırdığımızda e, üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç, üç üzeri dörttür bu da. yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi beş var. yüz yirmi beş de beşin kuvvetidir. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvvetidir. beş çarpı beş çarpı beştir. iki yüz yirmi beş ise burada farklı çarpanlar var içerisinde birden fazla. Örneğin üçe böldüğümde yetmiş beş, üçe böldüğümde yirmi beş, beşe böldüğümde beş, beşe böldüğümde bir. Bakın hem beş var asal çarpanı hem de üç var. Dolayısıyla iki yüz yirmi beşin birden fazla asal çarpanı vardır. O yüzden cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Altıncı sorudan devam ediyoruz. Doğan beş yüz kırk sayısını asal çarpanlarına ayıracaktır. Doğan hangi asal çarpanı diğerlerinden daha fazla kullanır diyor. Fazla kullanır diyor. beş yüz kırkı hemen asal çarpanlarına ayıralım. ikiye bölüyorum. iki yüz yetmiş. Devam ediyorum. ikiye bölüyorum. yüz otuz beş. ikiye bölünmez artık. Bir sonraki asal çarpan üçe geçiyorum. kırk beş. üçe bölüyorum. on beş. üçe bölüyorum. beş. beşe bölüyorum. bir. Şimdi hangisini daha fazla kullandık? Gördüğünüz gibi üçten üç tane, ikiden iki tane, beşten bir tane kullandık. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız ne olacak? En fazla kullanılan üç olacak. Cevabımız Balıkesir üç.
Devam ediyoruz. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi yetmiş ikiye bakalım. iki üzeri üç nedir? E, sekizdir. Yani iki üzeri üç demek üç tane ikinin yan yana çarpımı demek. sekiz çarpı dokuz yetmiş iki. Evet, bu doğru. yüz yirmi sekiz iki üzeri yedidir. Hemen burada bakalım isterse yüz yirmi sekizin iki üzeri yedi olup olmadığına. ikiye böldüm altmış dört, ikiye böldüm otuz iki, ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Kaç tane kullandık bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi tane iki üzeri yedi olarak yazabiliyorum o zaman. Bu da doğru. yüz seksen, iki çarpı üç altı. altının karesi otuz altı. otuz altı ile altıyı çarparsam yüz seksen yapmaz. Bu yanlış. Yani altı çarpı otuz altı yüz seksen olmaz. Buraya bakıyorum. iki üzeri dört ne demek? iki üzeri dört, dört tane ikiyi yan yana çarpmak demek. Bu da on altı çarpı yirmi beş iki yüz yapmaz, dört yüz yapar. Bu da yanlış. O zaman doğru cevabımız ne olacak? Adana bir ve iki olacak. Devam ediyorum sekizinci soru ile. X bir doğal sayı olmak üzere altmış bölü x sayısı bir asal sayı olduğuna göre x kaç farklı değer alır? Şimdi asal sayılarımız nelerdi? Asal sayılarımız ikiden başlıyor. En küçük asal sayımız ikidir ve başka çift asal sayımız yoktur. Nasıl gidiyor o asal sayı yazalım. iki, üç, beş, yedi, dokuz olmaz, on bir, on üç, nokta nokta bu şekilde devam ediyordu asal sayılarımız. Yani bir ve kendisinden başka böleni olmayacak. O zaman şimdi altmış, altmışın bölenlerine bakacağız burada. altmışın bölenleri hangileri sonucu asal yapıyor? Şimdi iki olması için ne yazmam lazım ben x yerine? otuz yazmam lazım. Yani altmış bölü otuz eşittir iki. Asal oluyor mu? Evet oluyor. üç olabilir mi? Olabilir. Hemen ona da bakalım. altmış bölü yirmi eşittir üç. Bu da tamam. Başka ne olabilir? beş olabilir mi? Olabilir. Çünkü altmış beşe bölünüyor. altmış bölü on iki eşittir beş. Bu da tamam. yedi olamaz. on bir olamaz. on üç olamaz. Bundan sonrakiler olamaz o zaman. E, altmışın bölenleri çünkü bizim için önemli. Bölenleri nelerdir? İşte bir, iki, üç, beş, e, altı, on, on beş, yirmi, otuz, altmış. Zaten bunların içerisinde asal olan ne var? iki var, üç var, beş var. O zaman kaç farklı değer alır e, x sayısı? üç farklı değer alır. Doğru cevabımız Ceyhan üç olacak.
Dokuzuncu soruyla devam edelim. Burada e, yukarıdaki çarpan ağacına göre C eksi B eksi A ifadesinin değerini soruyor. Çarpan ağacında aşağıdan yukarıya doğru devam ediyoruz. Bakın B'yi bulurken beş çarpı yedi otuz beş. B otuz beş. Kırmızıyla yazalım. A'ya geçtim. iki çarpı otuz beş A nedir? yetmiş. Devam ediyorum. iki çarpı yetmiş C de yüz kırktır. Yani yukarıdan aşağıya doğru çarparak gidiyoruz. O zaman C kaçmış? yüz kırk. Eksi B kaç? otuz beş. Eksi A kaç? yetmiş. Şimdi yetmiş ve otuz beş yüz beş yapar. yüz kırktan da yüz beşi çıkardığımda cevabım ne olacak? otuz beş. Cevabımız Ceyhan otuz beş olacak. onuncu soruya bakalım. Aynı anda Ahmet doksandan başlayarak üçer üçer geri, Halil ise yüzden başlayarak dörder dörder ileri saymaktadır. Ahmet ilk kez bir basamaklı bir doğal sayı söylediğinde Halil hangi sayıyı söyler? Şimdi Ahmet doksandan başlıyor. Üçer üçer geri doğru gidiyor. Yani seksen yedi, işte seksen dört, işte seksen bir nokta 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 devam ediyor. En son diyor ki ilk kez bir basamaklı bir doğal sayı söylediğinde ilk bir basamaklı doğal sayı nedir? üçün katı üçer üçer gittiği için dokuzdur. dokuza geldiğinde duracak. O zaman dokuza gelmesi için ne kadarlık bir sayı var arada? seksen bir var değil mi? seksen bir. Üçer üçer gittiği için yirmi, seksen bir bölü üç yirmi yedi defa söylemesi gerekiyor. Yani yirmi yedi defa söyleye söyleye dokuza ulaşabilir. yirmi yedi defa geri gidecek. O zaman Halil ise yüzden başlayarak dörder dörder gidiyor. O zaman yani Halil nasıl gidiyor? Burada Halil de işte yüz, yüz dört, yüz sekiz bu şekilde nokta nokta devam ediyor. O zaman Halil de yirmi yedi defa sayı söyleyecek dokuza ulaştığında. O zaman yirmi yedi çarpı dört nedir? yüz sekizdir. yüzden başladığı için yüz artı yüz sekiz eşittir iki yüz sekizi söyler Halil de Ahmet ilk kez dokuz söylediğinde. Doğru cevabımız Ceyhan iki yüz sekiz olacak. on birinci soruya bakalım. Aşağıda verilen A sayısının asal çarpan algoritması her harf farklı rakamı gösterdiğini belirtiyor. Buna göre A eksi D kaçtır? Şimdi burada asal çarpan algoritmasında harf varsa şimdi en alttan başlıyoruz. Eğer harf değişti ise o sayıya bölündüğünü gösterir. Eğer burada harf değişmeseydi o sayıya bölünmediğini gösterecekti. Bakın E kaç burada? Yazalım buraya. E beş. Sonra beşe bölmüş. Bakın D olmuş. D değişmiş. Demek ki D de beşe bölünüyor. D yirmi beş. C değişmiş. üç ile çarptığımda yetmiş beş. B iki ile çarptığımda B yüz elli.
A da iki ile çarptığımda gene nedir? üç yüz. Buradan A eksi D'yi soruyor bize. üç yüz eksi yirmi beş nedir? iki yüz yetmiş beş. Doğru cevabımız Balıkesir iki yüz yetmiş beş olacak. on birinci sayıya bakalım. Bir tam sayı asal bölenlerinin toplamına bölünüyorsa, kalansız bölünüyorsa bu sayıya özel sayı denir. Örneğin otuz sayısı özel sayıdır. Çünkü asal bölenleri iki, üç, beş sayılarının toplamına kalansız bölünür. Yani iki artı üç, beş, beş daha on, otuz ona bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman bu sayıyı özel sayı diyoruz. Ve ellinin çarpanlarına bakalım, asal çarpanlarına. ellinin asal çarpanları nedir? elliyi ikiye böldüğümde yirmi beş, beşe böldüğümde beş, beşe böldüğümde bir. Şimdi asal çarpanları beş ve iki. iki ile beşin toplamı nedir? yedi. elli yediye bölünür mü? Bölünmez. O zaman bu asal sayı şey değil, özel sayı değil. yetmiş ikiye bakalım. ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Şimdi e, asal çarpanları nedir? üç ve iki. iki ile üçün toplamı nedir? beş. yetmiş iki beşe bölünür mü tam olarak? Hayır, bölünmez. O zaman bu da özel sayı değil. doksan altıya bakalım. E, doksan altıyı ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın burada da doksan altının asal çarpanları nedir? iki ve üç. Toplamı beş. doksan altı beşe e, kalansız bölünür mü? Bölünmez. O zaman bu da özel sayı değil. yüz yirminin de asal çarpanları nedir? iki, üç ve beştir. Burada iki, üç daha beş, beş daha on. yüz yirmiye tam olarak bölünür mü? Bölünür. Evet, yüz yirmi ona kalansız bölündüğü için doğru cevabımız Denizli yüz yirmi olacak. on üçüncü soruya bakalım. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A bölü D artı C bölü D işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bakın burada e, C D'nin üç katı. C, yani C yerine ben üç D yazabilirim. A yerine ise burada A'yı iki, iki, A'da iki C değil mi? Evet, A iki C ise C de üç D idi. A yerine altı D yazabilirim. A bölü D diyor. A altı D idi. altı D bölü D artı C kaçtı? üç D. üç D bölü D. yedinci sınıftan da hatırlıyoruz. Sadeleşir D'ler. Cevabımız nedir? altı artı üçten dokuzdur. Cevabımız Ceyhan dokuz olacak.
Geldik son soruya. İki basamaklı sayılardan kaç tanesi iki ve üç ile kalansız tam olarak bölünebilir diyor. O zaman iki ve üç ile bölünüyorsa bu sayı hem ikiye hem üçe tam olarak bölünmesi gerekiyor. Hem ikiye hem üçe tam olarak bölünen sayı nedir? altıya kalansız bölünmesi gerekiyor. O zaman iki basamaklı sayılarda yüzün içerisinde kaç tane altı var ona bakmam lazım. yüzü altıya böldüğümde bir kere altı altı, kırkta altı altı, altı kere altı otuz altı, dört kaldı. Yani on altı tane altı. En son doksan altı olur burada. Yani altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye devam ediyor. doksan altıya kadar bu sayı bölünür. Ama burada on altıyı işaretlemiyoruz hemen. Neden? Çünkü iki basamaklı diyor. Bir basamakların içinde altı var. O yüzden bu altıyı almıyoruz. O zaman kaç tanesi tam olarak bölünür? on beş tanesi tam olarak bölünür. Evet, çözdüğüm kazanım testlerinin e, P D F'lerini alıp çözmek isterseniz e, adreste ramazanakkuş nokta com nokta tr adresinde P D F'lerini bulabilirsiniz. Hepinize e, kolaylıklar diliyorum.